Telefonumuzun ucunda Derya Topaloğlu var. Mustafa abinin de sesini duyacağız inşallah. Günaydın Derya'cığım.
Günaydın, merhabalar.
Büyük geçmiş olsun ya. Korkuttu bizi vallahi Mustafa abi.
Çok çok teşekkür ederim. Hakikaten öyle çok korktuk. Kuliste bayağı panik yaşadık. Alişan da geldi gördü zaten.
Evet evet, çok şükür şu anda iyi ama son durumu bir Derya senden bir alabilir miyiz? Şimdi nasıl Mustafa abi?
Çok iyi, çok iyi. Zaten şu an vereceğim, bir kendi sesini duyun.
Aa,
Ha, aynen ya, duyalım sesini.
Ah, tamam veriyorum bir saniye.
tamam.
Mustafa abi.
Alo.
Vay canım abim.
Ya. <laughs> Geliyorum oraya, program yapmaya geliyorum.
<laughs> Cansın cansın Mustafa abim. İyisin değil mi çok şükür?
Ya nazar mı değdi bize, ne oldu ya? Böyle bir şey var mı ya?
Nazar nazar ama nazar değdi.
Vallahi çok güzel programdı Mustafa abi. Çok güzel de şarkılar söyledik, güldük, eğlendik.
Çok eğlendik.
Maşallah maşallahlarla gönderdik seni. Maalesef başımıza bu geldi ama her hayırda, her şerde bir hayır vardır derler. Allah korusun uykuda uykuda yakalansaydın ya da uzak bir yerde.
Aman Allah korusun.
Dinliyoruz Mustafa abi.
Dinliyorum. Doktorların da söylediği aynı şey, yakın olması çok bizim için önemliydi.
Şükürler olsun.
Demek ki uzak bir yerde olsaydık, ya bu kalp krizi ne demek biliyor musun? Bunu söyleyeyim de herkes bilsin. Kalp krizi öteki dünya ile bu dünya arasında mücadele. Gideyim mi gitmeyeyim mi? <laughs>
Ya canımsın ya. Mustafa abim.
Ya aynı dinliyorum Halim.
Bazı böyle kendini bilmezler böyle izledim gördüm. İşte yok programda onu çok yordular. Yok işte programda çok duygusal şeyler söylendi bilmem ne. İşte Mustafa abi tetikledi falan. Buna da bir açıklık getirsene Mustafa abim ya.
Benim kardeşim kesinlikle ilgisi alakası yok. Biz orada ben program niye erken bitti diye üzüldüm. Dedim ki 1-2 saat daha olsaydı program uzasaydı da daha güzel, yani iyi olurdu diye düşündüm. Stres, ben öyle çok şeyleri yaşıyorum, üzülüyorum. Alakası yok. Üzüntü olabilir ama bunun en büyük doktorların söylediği, herkes bilsin bunu, stres. Ben size söylemedim ama son günler şurada bir haftadır bazı ailevi, bazı böyle bir dostlarımla ilgili bir problemlerim oldu.
Hepimiz yaşıyoruz. Hepimiz yaşıyoruz. Aa.
Açıklamayacağım bunu. Sonra açıklayacağım. Bu böyle bir problem yaşadım. Hiç inanmadım, tahmin etmedim dostlarımdan öyle bir şey hata gördüm, öyle bir yanlış gördüm ki O beni çok üzdü. Belki de %90 ondandır.
Aa, ay Mustafa abi takma ya hiçbir şey. Bu sene var ya bak gelen astrologlar bütün herkes söylüyor ki bu sene böyle sal gitsin o onu mu demiş hiç okuma dinleme.
Takma takma.
Vallahi ben öyle bir moda geçtim yani. Herkes kendi kötülüğüyle yaşamaya mahkum yani.
Bak Mustafa bak şimdi sana çok moral getirecek biri şu an telefonun diğer ucunda.
Hiç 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 üzülme. Şimdi
Beni aradı, geçmiş olsun dileklerini iletti. Şimdi canlı yayında seninle bir muhabbet etmek ister herhalde. Bülent Hanım merhabalar.
Merhaba. Mustafa,
Ya nasılsın, iyi misin?
nasıl oldun?
İyiyim. Üzme kendini. Duygulandım şimdi.
Aşkım benim. Allah sağlık versin inşallah.
hepinize ya.
Hepimiz.
Ya çok mutlu oldum duyarlı oluşuna.
Gelemedim.
Büyükler her zaman büyüktür. Çok teşekkür ediyorum.
Esas arkadaşız ayol. Daha dur, kavga edeceğiz seninle.
Ya canımsın benim.
Daha dur.
Aman dur Bülent Hanım daha yeni çıktı.
<laughs> Hadi Demet, Alişan güzel bir yemek hazırlasınlar, birlikte olalım.
<laughs> Ay yazık yavrum. Aa, Mustafa'm benim. Ama pek güzeldi. Güzel sahne yaptın. Bizim kızla oğlanın programında. Biraz dik yaka giydin, ondan olabilir mi Mustafa?
Evet evet. Evet evet boğazlı kazak giymişti o da.
Ya
Sanki ya ama şıktın, çok şıktın, çok güzel sahne yaptın, nazara geldin.
ya çok çok
Bana bak, benim nazarım mı değdi acaba?
<laughs> Bak Bülent
Estağfurullah.
Tabii.
Hanım, Mustafa abi diyor ki çocuklar bir yemek ayarlasın diyor, beraber olalım. Sen çıkmıyorsun gerçi dışarı ama.
Ah yazık. Ben işte pek çıkamıyorum. Bir Kürkçü'ye gidiyorum.
Kürkçü'de gidiyorsun, geziyorsun Nişantaşı'nda hep.
Başka geziyorum, doğru.
Dönüp
Ya bak.
Yok, gezmiyorum.
dolaşıp Kürkçü dükkanı.
Oraya şeye gidiyorum. Oturmaya Kürkçü'ye.
Ya Bülent Hanım, beni aradığınızda da söyledim.
Ha canım.
Yani çok koca yürekli, koca gönüllü bir insansınız. Mustafa abi de az önce söyledi.
Ha, olur mu? Biz arkadaşız ayol.
En büyük moral oldu herhalde bu Mustafa abiye.
Hastalık başka. Hastalık başka iş. Sağlıkta itişir kakışırız. Ama hastalıkta olmaz öyle şeyler. Ve Mustafa çok temiz yürekli bir çocuktur. Efendim, canım arkadaşım benim. Allah sağlık versin inşallah.
Peki ömrün güzel olsun. Seni her daim çok sevdik, sevmeye devam.
Ne dediğini pek anlayamıyorum. Sen bana söyle.
Beni diyor, beni ömrünüz güzel olsun diyor. Beni her daim çok sevdiniz, sevmeye devam diyor.
Ah kuşum benim, canım arkadaşım benim. Hadi çocuklar, size de iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz Bülent Hanım.
Bu senin partnerin ne takmış kulağına?
Aşkım hemen göndereyim, ayıp ettin hepsini.
İstemem ben.
<laughs>
Sen yenileri alacaksın. Artık sen de bu Alişan'la çalışa çalışa pintileştin. Eskiden elin ayağın durmazdı.
Mustafa abi gördün mü bana bak.
Alişan'dan sonra hiçbir yerin oynamıyor. Aa, böyle rezillik sevmem ben.
Peki Bülent Hanım, ben saygı duyuyorum, ellerinizden öpüyorum.
Hadi ya bak şeyden gitmişsin o Edirne'ye,
Evet.
şeye partnerine ne alayım acaba ona diyor. Burada bir ablam var, onu demek yok.
Sen gel buraya, yollarına altınlar sereceğiz senin, gel.
Sen gel bak.
Aşkım benim. İkinizi de öpüyorum.
Hediyen hazır.
Mustafa'mı da öpüyorum. Herkesi öpüyorum. Aman dikkatli olun
Teşekkür ederiz.
Teşekkür
çocuklar.
Sağ olun.
Hadi bay bay.
ederiz.
Bay bay.
Teşekkür ederiz. Mustafa abicim herhalde en büyük moral oldu bu.
Tamam, sizin yerinize bir elmas taş almak lazım. Nereden bulacağız?
Eyvah! <laughs>
Canımsın Mustafa abim ya. Biz seni hep sağlıklı, hep gülerken, hep böyle neşeli, esprili görmek istiyoruz. Sen bizim bir tanemizsin.
Evet ya.
Sevindirici bir haber daha vereyim. Diğer damarlar hepsi gayet iyi, çok iyi. Hiçbir şey yok. İtibarı o. Buradaki doktorlarımız inanılmaz, bunu bilsinler, inanılmaz donanımlıymış.
Çok şükür. Çok şükür.
Yani başhekiminden aşağı kadar Ömer Bey, bütün hemşeriler hepsi bir öz abileri gibi davrandılar. Onlara dolu dolu candan teşekkür ediyorum. Biraz saat 2'de çıkıyorum.
Ha çıkıyorsun ha, süper.
2'de çıkıyorum. İyi yayınlar olsun.
Mustafa abim sağ ol, ağzına sağlık.
Öpüyoruz ellerinden Mustafa abicim.
Oh, sesini duyduk ne güzel.
Çok geçmiş olsun.
Siz van numarasınız. Öpüyorum.
Van numara.
Öptük ellerinden. <laughs> Sağ ol, teşekkür ederiz.